Selamlar selamlar. Tekrardan Satisfactory'ye hoş geldiniz ikinci bölüme. Önceki bölümde hatırlarsanız en son ne yapmıştık? Şu hub upgrade'leri yapıyorduk. Hepsi bitti mi? Hayır tabii ki. 6. upgrade'deyiz. Fakat artık bunları otomatikleştirmenin vakti geldi. Bence 6.'yı yapmadan önce bunları otomatikleştirip... Evet, ne diyordum? Bir an gitmem gerekti. Şimdi 6'yı yapacağız fakat 6'dan önce... Gerçi şu anda bunları otomatikleştiremeyiz çünkü şu lazım bize. O zaman şu malzemeleri toplayacağız. Evet. Bu arkadaş ne yapıyor şu an? Hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Şunları hemen alalım. Şu arkadaş bize rod yapsın. Gerçi ingot yapması lazım. Peki smelter var mı? Smelter, smelter, smelter. Serisinden bir smelter koyalım. Smelter dediğimiz şey, şu yaptığımız iron ingot var ya, bunu yapıyor işte. Isıtıyor yani kısaca. Bize kablo lazım şu anda. O yüzden smelter'ı şuraya koyduk. Peki bu conveyor belt'i şöyle de bağlasak. Sonrasında şuraya iron ingot yapıştırsak. Şimdi şunu artık kısabiliriz. Bunun için wire lazım bize. Hemen wire yapalım. Hiç ses kontrol yapmadım bu arada. Şunu biraz kısabilirim. Oyunun sesi çünkü geçen videoda birazcık bastırmış. Bastırmasın. Şimdi şunu direkt yaparsak direkten dağıtabiliyoruz elektriği. Kablo yok. Şu şekilde yaptığımızda şuraya da odun verdiğimizde çalışıyor, güzel. Biraz da şey yapalım. Yaprak toplayayım ben hemen.
On repeat in your
Karanlıkta yaprak toplaması çok zor.
never slow yourself down.
Aa, bunları atacaktım ben, onu unuttum bak. Şunlar barışçılda kalmış. Ya işime geliyor tabii ama saldırması lazım. Böyle çok kolay oluyor oyun.
You could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow.
Peki merak ettiğim bir şey var. Bu dakikada bakınız şurada bir yerde dakikada kaç yaptığı yazacak derken tabii onu açmadık daha. Dakikada ha yazıyor, tamam. Dakikada 30 yapıyor. Bu dakikada 15 harcıyor. Yani bir tane daha constructor koyabiliriz aslında. Yapsak mı? Enerjimiz yeter mi acaba buna? Yeter bence. Peki dağıtıcı açık mı? Dağıtıcı var mı? Dağıtıcı yok. O zaman bunu yapmanın bir anlamı yoktu çünkü şu conveyor belt'i ikiye ayıramıyoruz. Nasıl açılmaz ya? İkiye ayıramıyoruz bunu. Çok saçma. Oyunun başına daha. İlerleyen kısımlarda conveyor belt'i ikiye ayırmamızı sağlayan bir şey gelecek. Ayırıcı. Ama şu an yapamıyoruz. Üzücü bir gerçek. Olsun.
Copper lazım bize daha fazla. Şöyle bağlayalım. Şu da şey yapsın. Iron plate yapsın. Bu yeterince yaptı mı? Yeterince var. Güzel. Gideyim ben copper'ı alayım. Copper'ları.
Is a nice
Bu arada yarım saatlik videodan 10 dakika çıkarabildim. 10 dakika çıktı yani, çıkarabildim derken 10 dakikalık video çıktı. Biraz sıkıntı bir iş çünkü çok fazla, yani çok uzun süre oynayamıyorum. O kadar oynama isteği yok şu an bende. Bilmiyorum, bir çaresine bakacağız. Şimdi şu arkadaşımız şuraya bağlansın. Copper ısıtsın ve bu da kablo yapsın. Basit istekler. Niye iron istiyor? Çünkü iron vermişiz. Mantıklı. Yine iron verdik. Harikayız. Copper ore'umuz nerede bizim ya? Burada. Tamam, niye koymuyorsun buraya? Ben körüm galiba. Ya çünkü evet. Evet. Burası niye hala ünlem gözüküyor? Burada yapmamız gereken bir şey mi var? Kendimizi değiştirelim mi? Kafamızı değiştirebiliyoruz. Ve bunu takalım. Ya da şöyle yapalım. <laughs> Tamam, güzel. Değiştirdim mi? Değiştirdim. Olsun.
thing that you thought you could never.
Yani aslında düşününce bir tane daha şey yapabiliriz. Tamam. Birinci makinemizde şey varmış. Yaprak daha varmış. İkincisinde yokmuş ama okey, anladım. Bize kablo lazım birkaç tane. Herhalde yeterli. Şöyle yaparsak şu arkadaş da hepsine bağlı şu anda, güzel. Şuna bakalım. İşi bitti bitecek. Hatta ve hatta şöyle yapalım. Tamamdır. Bu kadar yeterli bize şu anlık. Sen Iron Plate yapmaya devam et. Şu arkadaş ne alemde? 38 tane olmuş. Güzel. Dakikada 30 tane yapıyorsa bunun 3 dakikada bitirmesi lazım yaklaşık. Yani hızlı yapıyor. Gayet iyi. Aşağıdan biraz beton almamız lazım. Hepsini koyasım yok. Bu kadar yeterli şimdilik. Çünkü ileride biomass yaptığımızda ve biyokütle yaptığımızda bunlar çok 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 daha verimli olacak. Ki onlar da yaprakla yapılıyor. Yaprak ve odunla. O yüzden şu anlık hepsini harcamayacağım. 100 tane şey bitti. Şimdi bize beton lazım. Beton, beton, beton. Önceki videoda sesim çok boğuk çıkmış. Onu fark ettim. Çünkü gecenin 3.30-4'ü gibi çekiyordum o videoyu.
Yani çoğunlukla bu yüzden. Di. Bu arkadaşın copper'ı bitince Iron Ingot koyacağız buna. Ve şunu alıp şöyle bağlayacağız. Şunların gidişi çok iyi ya. Ben bu işi çok seviyorum. Eşyaları böyle giderken görmeyi falan. Özellikle büyük fabrikalar yaptığımızda böyle bir fabrikaların içindeki korumalı yollar var ya, onlardan havaya koyuyoruz. Altımızdan bunlar geçiyor, böyle çok güzel gözüküyor. Daha hızlı bir şekilde oluyor hatta bunlar. Çünkü levelleri var. Gördüğünüz gibi Mark 1 yazıyor bunda. 2, yani Mark 5'e kadar var sanırım. 2, 3, 4, 5. Mark 5'e kadar olması lazım. Öyle biliyorum. Öyle hatırlıyorum en azından. Mark 5 yani altımızdan öyle süper hızlı bir şeyin aktığını görünce insan hoşuna gidiyor. Yalan yok.
Go, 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 go.
Bakalım kaç tane yapmış. Hop. Yeterli oldu. Tam, tam da umduğumuz gibi. Hop. Ve sonunda.
Hub Upgrade 6, Landing Platform Hydraulics, completed.
Başlangıç sürecini tamamlayın diye bir şey aldım.
Freighter landing initialized.
Ama çok ayıp yani. Ben bunu zaten yapılı çok oldu.
Congratulations, you have completed onboarding and achieved the absolute minimum skill level required of a FICSIT pioneer.
Heh, bunu yapmamız lazım. İşte budur. Bu şu MAM çok önemli bir şey. MAM'ı da ileride yapacağız. Fakat öncelikle bunu yapıp şu anki işlemleri otomatikleştirmek istiyorum sadece.
FICSIT looks forward to your future achievements, because a future with FICSIT is a future with you.
Şimdi biomass'imiz var değil mi artık?
Project Assembly, by building a space elevator.
Biomass'imiz varsa yüksek müsaadenizle ben şunları almak istiyorum derken zaten bitmiş.
This objective will take a significant amount of resources, so FICSIT recommends getting to work.
Kapansın şimdilik. Sıkıntı yok. Ben her şeyi biomass'e çevireceğim. Bakınız gördüğünüz dakikada 6 tane yakıyor. Şu an 200 tane var içeride. Yani çok yarım saat falan 6.67 o oranı saymazsak uzun bir süre yani o enerji kısmına bakmamız gerekmeyecek. Bu güzel bir şey.
Still go, I never answer to no.
CTRL'ye basılı tutarak bu seçtiğiniz şeyleri artırabiliyorsunuz. Aynı anda seçip yok edebiliyorsunuz. Ben bunları yok edip buraya daha adam akıllı bir sistem kurmak istiyorum şahsen. Fakat öncesinde bir elektrik hesabı yapalım. Maksimum kapasitemiz 40 megawatt. Bunların tanesi kaç harcıyor? 4. Oha tamam, çok çok rahat yaparız. Hiç hesap yapmaya gerek yok. Hepsini yıkayayım. Şimdi çok küçük bir şey yapacağım. Öyle inanılmaz küçük bir şey yapacağım. Fakat yani şimdilik yapabileceğimiz en iyi şey bu. Ayırıcımız yok çünkü. Şuraya bir smelter. Bir eşyamız yok ki. Iron rod lazım bize bir sürü. Bir sürü dedim ama az yaptım. Bozmaz. Şimdi iki tane smelter yeter mi? Demir ve şey lazım ama bir tane daha, yani demir için bir tane daha yapacağım. Çünkü rod ve plate aynı anda yapmak istiyorum.
Go, go, go. Hustle hard.
Constructor. Gördüğünüz gibi şu biraz daha uzağa yapabiliriz aslında bakarsanız. 1, 2. Bir tane daha constructor için kablo ve şey lazım. Reinforced iron plate lazım. Şu şekilde oranladık. Şu şuna bağlanacak. Şu şuna bağlanacak ve şu da buna bağlanacak. Çok güzel oldu hepsi. Şimdi şu ikisine bağlanacak.
But I just slide right by that.
Farkındaysanız aşağıda 1, 2, 3, 4 şeklinde seçebiliyorum onları. Bunları yapmanın bir yolu vardı. Ben kendim ayarlamadım. Ama yapmanın bir yolu vardı. Ona bakacağız. Birazdan yapabilirsem, hatırlarsam yani göstereceğim. Kablomuz yok. Harika. Şunların hepsini kabloya bağlayacağım. Şöyle ikişer ikişer. Güzel. Sonra bunları birbirine bağlayıp bunu da ana hattımıza bağlayacağız. Ve birazdan çalıştıracağım. Önce şunları seçmek istiyorum. Sen ne yap? Sen wire yap. Sen rod yap. Sen de plate yap. Çok güzel. Sana copper atacağız. Sana demir atacağız. Sana da demir atacağız. Çalışıyorsunuz mu ya? Ne ara başladınız? Neyse güzel. Şimdi ise şunları alalım. Ve şu bizim elemanları fullleyelim. Tamamdır. Şimdi gidip copper alacağım ve geleceğim.
Feel low, you can still go. Even when you feel slow.
Copper'ı da fullledik. Çok iyi. Bu arkadaş da buraya atıyor. Bu arkadaş wire yapıyor. Sonunda aslında bunları depolayabiliriz. Fakat depomuz var mı? Varmış. Yapsak mı? Şu anlık gerek yok ya. Zaten bunu kaldıracağım ben sonuçta. O yüzden gerek yok. Öyle bir şeye ihtiyaç duymuyorum. Şimdi 150 tane, hepsinden 150'şer tane oluyor yavaş yavaş. O sırada ben de kendimi elimle yapayım biraz.
Energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.
Hemen gidip copper almam lazım. Sistemi desteklemek için. Şuradaki copper'ı biz kazmıştık sanki. Ben öyle hatırlıyorum ama daha hala var.
Hope you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Yakın zamanda bir de dışarı çıkmam lazım. Öyle bir sıkıntımız var. Dışarı çıkınca videoyu durdurmak zorundayım. Ve yani video bitmeyecek çünkü çok kısa olur. Dışarı çıkarken bitirirsem. Ama durdurmam gerekiyor.
Highway and in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta.
Ve 5 tane daha rod lazım. Harika. Hop. Gönder. Şimdi bu olay şu. Şu anda göremiyoruz. Uçur bakalım. Bakınız. Ha, görebiliyor musunuz? Buradaymış. <laughs> Buradaki roket uzaya uçuyor ve biz bu eşyaları aslında şirkete gönderiyoruz.
Reached. Conveyor belts can now merge, split, and lift to save space and enhance the productivity of your factory.
Yani zaten oyunun amacı bu şirkete yaranmak.
FICSIT encourages you to consider investing in verticality when it comes to factory logistics.
Yani bizim şirkete malzeme göndermemiz lazım görevli olarak.
If you feel stressed by this complexity, imagine yourself on the shore of a vast and calm ocean.
Lojistiği açtık. Bu ne demek? Artık şunların hepsini kapatabilirim demek.
Breathe in.
Şuraya iki tane miner koyacağım. Ne istiyor? Beton ve portable miner istiyor.
You got a mind, but Even that could change, you could flip.
Miner şuraya doğru baksın mı? Aslında hub'ı ben buradan alıp sistemi buraya kurmak istiyorum ama şimdilik şuraya yapalım. Bir de şuraya atalım. Güzel. Şimdiki buradan demirleri otomatik çekecek. Smelter'ları ısıtacak. Ve bunlar da demirden yapılacak şeyleri yapacak. Gayet güzel bir mantık.
Open it up and finally
Bu arada halihazırda var olan bir aygıta orta tuş yaparak, şunu kırdım ya mesela, ben bunu orta tuş yaparsam bakarken elime direkt alabiliyorum. Bu da güzel bir bilgi. Hızlandırıyor işleri. Şimdi bu arkadaşlar kaçar kaçar çıkarıyor. Dakikada 30, dakikada 30, 60. 60 tane çıkıyor. Peki smelter kaç tane istiyor? Bakalım. Iron ingot dakikada 30 tane istiyor. Yani buna bir tane, buna bir tane smelter yapabiliriz.
go.
Ve constructor dersek şöyle bir bakalım. Iron plate dakikada 30 tane oluyor. Güzel. Iron rod'a bakacak olursak dakikada 15 alıyor. Yani şöyle bir şey yapabiliriz. Şuradan gelen şeyi bu arada şunu öğrenmem lazım artık. Üstüne girip 4'e basarsam gördüğünüz gibi aşağıya attı onu. Peki elime aldığım şeyi E'ye basarak buna benzeyen diğer aygıtlara çevirebiliyorum. Mesela Splitter'la Merger benzer aygıtlar. Bunları kendi aralarında E'ye basarak otomatik olarak çevirebiliyorum. Güzel bir bilgi. Kolaylaştırıyor işimizi bayağı. Şunları bir alacağım tekrardan. Şu şekilde iyidir. Bunlar yan yana olsun. Güzel. Şimdi buraya ne lazım? Splitter lazım. Splitter dediğimiz şey buradan gelen şeyi 3 yola böler. Bizim için şu anda 2 yoldur. Şunu da şuraya dökeceğiz. Şimdi bu plate yapacak. Plate yaptığı için dakikada 30 tane yapması yeterli. Bu ise 15'er 15'er alıp rod yapacak bu ikisi. Evet, yani basitçe bu.
Go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still
Bunlar yakında başlar. Sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi başladı. Dakikada 30 tane çıkaracak. Bunların hepsi impure olduğu için dakikada 30 bu arada. 30 bayağı az bir sayı normalde. Ama yani şu anlık oyunun başındayız. Ve şu anda şey yapabiliriz artık. Bunları depolayabiliriz. Depolamak için de storage container alacağım. Ne istiyor bu? Plate ve iron rod istiyor. Hemen yapalım.
that could change, you could flip the gray matter like some
Şöyle ortadakine hizalı koymak istiyorum. Şu sistemi hemen tamamlayalım. Burası fazla ileride olmuş. Pardon, geride olmuş. Yine mi aynı yere aldım ben? Yani neredeyse aynı yere ama şu anda bozmaz.
on repeat in your brain Till you're feeling no more pain.
Şöyle. Tamam. Okey. Merger. Merger'ımız ne yapar? Merger'ımız 3 tane şeyi alır. Tek bir tane yere verir. Yani 3 tanesini birleştirir. Ki plate'imiz yok. Harika. Bu plate değil. Bu plate. Şöyle, şöyle ve şu da şuraya. Bu sayede ne oldu? Artık depoluyoruz bunları. İki tane de rod çıkaran, bir tane de şey çıkaran var. Tabi screw falan yapmamız lazım. Onları da yavaş yavaş yapacağız. Copper'ı da buraya getireceğiz bu arada. Yani buraya değil de yani belki orada yaparız. Belki base yaparım ilerleyen zamanlarda. Şimdilik şunlar biriksin. Şu base building'i açayım. Bu base building dediğimiz şey şu foundation'lar ve rampalar zemin yapmamızı sağlıyor. Düz bir zemin yapmamızı sağlıyor. Bu sayede şöyle yükselti farkları olmayacak küçük küçük ve her şey çok daha düzenli olacak. İnanın bana o lazım. Evet. Şimdilik bu kadar. Şu videoyu şu an durdurmam lazım. Dışarı çıkacağım. Dışarıdan gelince akşam devam ederim. Evet, tekrardan merhabalar. Şimdi sizin için 2 saniye geçmiş olsa da benim için yaklaşık 3 gün geçti ve en son ne yaptığımı bile hatırlamıyorum şahsen. Evet, en son bunları otomatikleştirdik. Güzel. Buraya depo da koymuşuz. Bakalım. İyi bir şekilde çalışıyor burası. Okey. Sıkıntı yok. Peki. Peki, güzel bir soru. Copper yaptık mı biz? Copper yapmadık. Copper için yapmadık. En son ne yapıyorduk? En son okey, base şeyini yapıyorduk. O zaman şuraya da miner kuralım.
Even when you feel low, you can still go. Even
Şimdi bu miner'ı direkt biz buraya alalım mı yoksa nasıl yapsak ki acaba?
I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Şöyle bir şey yapacağım. Şurada asansörlerimiz var ki plate'imiz yok. Harika.
Go, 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 go.
Ve bu. Constructor dedik. Şuraya koyduk. Şuradan da buraya attık. Ve bu arkadaş concrete yapacak dedik. Dakikada 45 tane istiyor ama dakikada 45 veremeyiz. Kusura bakmasın kimse. Tamamdır. Bu da beton depolayacak. Şimdi sadece elektrik lazım.
The best thoughts saying, put them on display, on repeat in your brain till you're feeling no more pain.
Tamam. Bu kadar. Şimdi izleyecek olursak yakın zamanda buradan beton çıkmaya başlayacak. Çalışmaya başladı gördüğünüz gibi. Güzel. Betonu da hallettik. Şimdi peki. Bu biyo kütleyi açan şey ne acaba? Bu. Solid biofuel. Bu dediğimiz katı biyoyakıt çok verimli bir şey. Kömürü açana kadar bu işimize yarayacak. Kullanacağız. 500 tane screw istiyormuş. 100 tane tamam, okey.
Feel low, you can still go.
Go, go, slow, go.
Şu rodların hepsini şey yapacağımıza aslında bakarsanız screw yapmaya başlayabiliriz. Şöyle. Sen ne yapacaksın biliyor musun? Ha, bunu yapacaksın. Ve tamamdır. Berbat tasarım olduğunun farkındayım ama yani şimdilik bu niye böyle bir ne saçma bir şey ya. Neyse, işimize yaradı. Kablomuz yok, harika. Harikayız.
The highway and in the drive.
Oo, enerji yetmedi. Geçmiş olsun. Nasıl yetmez ya? Çok da bir şey yok. Şimdi bu kaç üretiyordu? Yetmiyor. Tamam, onu anladık da. Neyse, şey yapabiliriz. YMS burner. Şuraya koyarız. Zaten tahminen bir tane daha yapsak yeterli.
Low, you can still go.
Tamamdır. Peki bunu nereye bağlasak? Şak. Kapasitemiz 70 oldu artık. Güzel. Bu 30 üretiyor. Bunlar 20'şer üretiyor. 20, 40, 30 daha 70, güzel. Dakikada 10 tane yakıyor ama bu çok fazla yakıyor. Öyle bir sıkıntımız var. Şimdilik bozmaz.
Go, go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Real.
Şu an bu yeterli gelmiyor. Çünkü bunlar tanesi 60 tane taşıyabiliyor. Evet. Bu conveyor beltlerin birinci seviyesi maksimum 60 tane taşıyabiliyor. 20, 15 daha. 35, 40 daha, 75 tane malzeme geliyor buraya. 60 tanesi yani bir 15'lik fazlalığımız var. Ama bozmaz şimdilik. Şimdilik bozmaz. Yakında geliştiririz. Tamam, şimdi copper'ı elden geçirelim. Fakat copper'ı elden geçirmeden önce bir elektriğe bakmak istiyorum ben. Ne ayak? Evet. Daha 27 tane daha harcayabiliriz.
Go, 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 slow, go, still go, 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 still go. I never answer to no, man, I still go.
Copper'ı da yapalım. Getiririz oraya kadar, bozmaz. Yani ısıtırız, işleriz, getiririz. Ben yine unuttum bu arada şeyi. Harika, harika. Canavarları peaceful'da unuttum yine. Neyse ya, canavarlık işimiz yok. Saldırmayı versinler. Buradan kaç çıkacak? 60 çıkacak. Bu normal. Evet, doğru. Güzel bir şey. Çok güzel bir şey.
Go, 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 go.
Şimdi 60 tane çıkıyor. 60 30 30 şey oluyor. Bu arada şu aygıtta yaptığınız herhangi bir ayarı yaptıktan sonra aygıta bakıp Ctrl C yaparsanız bunu kopyalarsınız ve aynı aygıta yani smelter'a bakıp Ctrl V yaparsanız yapıştırırsınız. Aynı ayarları, haberiniz olsun. Güzel bir özellik. Özellikle ileride çok işimize yarayacak. Şimdiki bize assembler lazım. Yani Reinforced Iron Plate lazım.
They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy.
Concrete ne alemde? 53 tane daha olmuş. Güzel.
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Şimdi bunlar smelter değil mi? Aynen öyle. Constructor aldık. Şimdi sen wire yapsan 15 tane harcayacaksın. <clears throat> Uf, 4 tane constructor mı yapacağız biz buraya? Şu an değil. Daha sonra. Önce şu base building'i bitirmek istiyorum. Çünkü yani sonuçta bunların hepsini kırıp tekrardan base'in üstüne koyacağız. O yüzden bunları yapmadan yapmanın çok bir anlamı yok.
Till you make it A, and if you play that game, then you just might make a change.
Şimdi geçenki videoyla bunun arasında 3 gün olması biraz sıkıntı iş. Çünkü geçenki videoyla bunu birleştireceğim tahminen. Arada 3 günlük bir şey var. Yani orada bir kopukluk yaşandıysa bu yüzden. Yani bu videoda böyle olmuş oldu. Birazdan da dersim başlayacak zaten. Şimdi geçenki video 35 dakika olmuştu sanırım. Bu video, şu an çektiğim videoya bakalım. 20 dakikada bu olmuş. 55 dakikalık video. 55 dakikalık videodan bakacağız kaç dakikalık video çıkacak. Ay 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 ay. O kesip biçme işleri çok kısaltıyor videoları. Olmayınca da çok sıkıcı oluyor. O yüzden yani uç.
Milestone reached. Several new structures are now available for improving factory organization.
Şimdi peki dediğimiz foundation nedir?
Foundation to planetfall. Be reassured that memories of beloved humans and or animals would have only been distractions from your important mission.
Budur. 4 metre, 2 metre ve 1 metre olarak 3 boyut var. Ki yani bunların üstünde kuracağız bütün makineleri. Çok daha rahat ve çok daha kolay olacak, inanın bana. 3 tane wire. Şu ikisi kolay da wire'ı daha halletmedik. Copper'ı da halledip mi bıraksam acaba diye düşünüyorum ama 4 tane şey istiyor bir yandan da. Hadi halledelim yani, olacak. Copper'ı da yapalım. Saatim var mı? Pek saatim yok. 4 dakikada yapabildiğimiz kadar artık. Şimdi peki bir soru da Constructor kaç enerji harcıyor? Çok harcıyor mu? 4 megawatt harcıyor. 4 tane daha yapsak 16 olacak. Bir tane daha yapmamız lazım. 5, 20, 20 tane olacak. 63. Yani kıyasıya mı?
Tam sınırdan yetiyor galiba. Bakacağız. Aa, dur, kablom da yok.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can
Şöyle. Tamamdır. Buraya sığar mı acaba bu constructor'ın tanesi? Sığar, güzel. 1, 2, 3, 4. Altına bunu koyarız. Bozmaz. Koyduk harbiden. İlginç. Şimdi 30 30 60 tane şey geliyor. Şöyle hepsini yapıştıralım. Hepsi wire yapacak. 60 tane şeyi öncelikle şurada birleştirip sonrasında 4'e böleceğiz. 4'e bölmeye pek gerek yok aslında bakarsanız. Şöyle bir şey yapabiliriz. Splitter. Birazcık daha şey olsa ve evet. Zamanımız doldu. Hemen çok kısa bir şey yapabiliriz. Splitter. Hayır, kablomuz yok, olamaz. Hop dedik ve şu şekilde R'ye basarak bunun düz bir şekilde gitmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Normalde default budur. Bu düzdür. Bu da curve, yani yassılı bir şekilde gitmesini sağlar. Ben straight daha çok seviyorum. O yüzden straight yapacağım. Şuraya bir asansör koyalım. Organization, Logistic, Conveyor Lift. Heh, tamamdır. En azından sistemi kurmuş olduk. Çalışmayacak tahminen şu anda çünkü enerji bağlamadık. Bağlamayacağız da. Ama olsun. Sistemi bir şekilde kurmuş olduk kısmen. Sonraki bölüm bunu çalıştıracağız. Bu wire'lardan kablo da yapacağız ve copper şeyde tamamlanmış olacak geçici olarak. O sıra biraz şunların birikmesini beklerim belki. Özellikle şeyin, concrete'in. Bakacağız. Evet, bu videoluk bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.